Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sunar. Genel izleyici için uygundur.
Hafta sonu bir yazarın herkes sadece iki üç öğretmenini hatırlıyor. beş öğretmenini hatırlayan mezuna rastlamadım. Oysa anaokulundan üniversiteye kadar en az elli öğretmenle karşılaşıyor çocuk sözlerini duyunca etkilendim. Nasıl oluyor da bazı öğretmenlerimiz bizde iz bırakıyor? Onların bir sözü, bir işareti, bir yaklaşımı, bir dokunuşu yıllarca aklımızdan, gönlümüzden silinmiyor. Etkili iletişimin ilk ve en kritik noktası karşıdakine değer vermek. Bunu hissettirenler, başaranlar iz bırakıyor miniklerin zihinlerinde ve gönüllerinde. Bir yazarın insanlar söylediklerimizi unuturlar. Söylediklerimizden daha az olsa bile yaptıklarımızı da unuturlar. Fakat onlara kendilerini nasıl hissettirdiğimizi asla unutmazlar dediğini hatırlıyorum. Değer vermekle başlıyor her şey. Her şey sevgi tohumuyla başlar. Sevgi saygıyı, merhameti, vicdanı doğurur. Öğretmenlerin, anne babaların şikayetçi oldukları, baş etmekte zorlandıkları yüzlerce çocukla, gençle çalıştım. Bir öğrencinin sözlerini unutamıyorum. Anne babasının, öğretmenlerinin sözünü dikkate almayan çocuğa neden bizim sözümüzü dinlemiyorsun da Barış Bey'in sözünden çıkmıyorsun diye sorduklarında verdiği cevap işin ne kadar da kolay olduğunun işaretini veriyor aslında. Çocuk, Barış Bey beni ayakta karşılayıp ayakta yolcu ediyor. Konuşurken gözümün içine bakıyor. Çay içer misin diye soruyor demişti diğerlerine. Çocukluğunda hak ettiği değeri görmeyen yetişkinler yıllarca üzerlerinden atamazlar bu değersizlik duygusunu. Unutmayalım, insana değer vermek, özenli davranmak öğrenilebilir. Bir insanda iz bırakmak, onların zihinlerinde olumlu duygularla hatırlanmak istiyorsak çevremizdeki insanlara değerli olduklarını hissettirelim. Ne demiştik? Meselemiz insan.
Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sundu.